Merhaba değerli takipçilerim ve izleyenlerim, Hilal'in Tarif Defteri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlarını daha önce kullandığım ve sapları elimde kalmış olan mantarları nasıl değerlendiririz adlı bir paylaşım yapacağım. Çok az da mantarların başı kaldı. Yani azıcık bir mantarla neler yapabiliriz diye düşünenler için muhteşem bir tarif, değerlendirme yemeği gibi diyebiliriz. Makarnaya bu sosla boyut atlattık. Harika bir sonuç elde etmiş olduk. O halde hadi bu lezzetli makarnayı akşama ya da öğlen yemeğine yetiştirelim. O halde hemen tarife başlayalım. Öncelikle bu aşamada makarna suyunu koyduk. Arka tarafında yazıldığı gibi makarnanızı pişirmeye başlayın. Şimdi daha önce belirttiğim gibi mantar saplarını, mantarın başlarını başka bir tarifte kullanmıştım. Sanırım pizza yapmıştım ve sapları kaldı. Çok az da mantarım kalmıştı. Bunu değerlendirmek adına lezzetli mi lezzetli bir makarna yapıyorum. Bu sosu dilediğiniz böyle e, beşamel soslu tariflerde muhakkak kullanın derim. Çok lezzetli oluyor. Beşamel sosunda biliyorsunuz normalde soğan olmaz ama karamelize soğan beşamel sosunun lezzetini zirve yapıyor. O yüzden büyük boy bir baş soğanı güzelce doğruyoruz ve bir adet sarımsağı da önce patlatalım ki o aroması ve faydalı e, öğeleri ortaya çıkmış olsun. Mantarları da doğradık. Gördüğünüz gibi sapları vesairesi her şey hazır. Saplarını da minik minik doğrayabilirsiniz. Elinizle de kırıp atabilirsiniz hatta e, beşamel sosun içerisine. Şimdi ocak başına geçelim. Tenceremizi güzelce ısıtıyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilavesini gerçekleştiriyoruz. Dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ilavesini gerçekleştiriyoruz ve güzelce eritiyoruz. Bu sos bizim favori sosumuz. Çok lezzetli oluyor. Mantarınız yoksa da sadece soğanla da yaparsanız gerçekten efsane bir tarif olmuş oluyor. Güzelce soğanı karamelize olacak kadar kavuruyoruz. Kolayca yumuşaması ve lezzetin artması adına bir tutam kadar tuz ilavesi gerçekleştiriyoruz. Bu tuz miktarını unutmayalım ve güzelce kavuruyoruz. Tam da bu şekil olması lazım lezzetli olabilmesi adına. Bu arada mantarları yıkamıyoruz. Mantarları yıkamayın. Mantarı yıkadığınız zaman o üzerindeki bakteriler aslında mantara geçmiş oluyor. Çünkü mantarın süngerimsi bir yapısı var ve o suyu emiyor. Bu yüzden soyarak temizleyin. Bu daha temiz bir yöntem olmuş olacaktır. Soyup ve doğradığımız mantarları soğanlı karışımın içine alalım ve güzelce suyunu salıp buharlaştırana kadar bu işlemi sürdürelim, kavuralım, güzelce kavuralım. Ateşiniz kısık ateşte olmasın, hatta olabildiğince harlı bir ateşte olsun ki hem suyunu tutsun mantar hem de saldığı suyu da kolaylıkla buharlaştırma imkanımız olsun. Tam da bu şekilde olması lazım. Hiçbir suyu kalmaması lazım. Üzerine iki yemek kaşığı un ilavesini gerçekleştiriyoruz ve un kokusu çıkana kadar güzelce kavurma işlemini sürdürüyoruz. Öncelikle bir su bardağı soğuk sütü üzerine alalım ve şöyle bir karıştıralım. O topaklanmaları açalım.
Şu aşamada ateşimiz kısıkta. Çünkü öyle bir anda kıvam alsın istemiyoruz. iki su bardağı süt ekledim. iki kepçe makarnanın suyundan ilave ediyorum. Şimdi kısık ateşte karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Bu arada tabii ki makarnamız haşlandı ve süzüldü. Kıvamı eğer hani katı istiyorsanız daha az sıvı koyabilirsiniz. Ama akışkan böyle sos biraz kendini belli etsin diyorsanız kıvamını siz ayarlayın. Daha da sıvı miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi üzerine o doğradığımız sarımsağı ekliyoruz ve muskatı rendeliyoruz. Bu sayede lezzet oranını daha da arttırmış oluyoruz. Çok az bir şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Tuzu muhakkak beşamel sos piştikten sonra ekleyin. Yani kaynadıktan sonra ekleyin. Öncesinde eklemeyin. Yarım tatlı kaşığı kadar ekledim. Bu miktarı siz arttırıp azaltabilirsiniz de. Bakın bu şekilde göz göz patlıyor. Haşladığımız makarnayı içine alalım ve biraz da makarna sosla beraber pişsin. Sosu makarna çekmiş olsun bu sayede. Dilerseniz tam da bu şekilde fırın kabınıza alıp üzerine biraz kaşar rendeleyip fırında makarna olarak da tüketebilirsiniz. Bu şu an elimdeki mantarı değerlendirme yemeği oldu ve çok da lezzetli oldu. Çok başarılı bir tarif oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde sosla beraber çok değil bir dakika, maksimum iki dakika kadar pişiriyoruz ve son olarak bir tutam kadar kekik ilavesini gerçekleştirip lezzetini daha da arttırmış oluyoruz. Evet, altını kapatıp artık servis aşamasına geçebiliriz. Muhakkak ama muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Günün kurtarıcı yemeği diyebilirim size. Hiç kimse aa makarna mı yiyeceğiz bu akşam demeyecek çünkü tattığında belki ilk başta bunu söyleyebilir ama tattığında çok lezzetli bir yemek yemiş olacak. Bir yanına bir eğer ki varsa yanına bir tavuk yapabilirsiniz ya da sebzeyle çeşitlendirebilirsiniz. Muhteşem bir tarif oldu. O halde şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.